Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik ve karşınızda D J I Mavic Air iki. Daha uzun uçuş süresi, daha güzel resim ve videolar çeken kamera ve daha gelişmiş güvenlik önlemleri iddialarıyla gelen Mavic Air ikiye gelin yakından bakalım. Öncelikle belirtmeliyim, bu drone benim. İnceleme için bize ödünç gelen bir numune değil. Gidip kendi paramla aldım ve şahsi amatör video prodüksiyon işlerimde kullanıyorum. Solo Dağcı YouTube kanalımda bu drone çektiğim görüntülerden oluşturduğum kısa seyahat filmlerimi bulabilirsiniz. Bunu da aradan çıkardığımıza göre drone'un genel özellikleriyle başlayalım. D J I Mavic serisiyle drone piyasasında kendine oldukça sağlam bir isim yapmış durumda. Piyasada en az D J I kadar başarılı ve etkileyici Skydio ve Parrot Anafi gibi drone modelleri de görmekteyiz. Bu da biz kullanıcılar için iyi bir şey. Bu sayede rekabetin kızışması ve inovasyonun artmasıyla her geçen yıl daha iyi özelliklere sahip dronlara sahip oluyoruz. Air iki beş yüz yetmiş gram ağırlığında ve katlandığında yüz seksen milimetre uzunluğa, doksan yedi milimetre genişliğe ve seksen dört milimetre yüksekliğe sahip oluyor. Mavic Mini ile Mavic iki Pro arası boyutlara sahip diyebiliriz yani. Mavic Air birdense biraz daha büyük. Katlanabilir, hafif ve küçük boyutlu olması seyahat edenler ve seyahat videosu resimleri çekenler için oldukça kullanışlı yapıyor bu drone'u. Bunun yanı sıra ilk versiyon Mavic Air'e göre kamerasında, menzilinde ve maksimum uçuş süresinde önemli iyileştirmeler içeriyor. Ben ilk olarak uzaktan kumandayla başlamak istiyorum. Mavic Air ikiyi ilk versiyondan ayıran en önemli özelliklerden birisi tamamen baştan tasarlanan bu kumandası. D J I Mavic dronlarla yeni tanışanlar için belirtelim. Bu uzaktan kumandalara cep telefonunuzu takıp ekran olarak kullanıyorsunuz. Uzaktan kumandayı ve drone'u çalıştırıp D J I Fly uygulamasını başlattığınızda drone'unuzun uçuş, kamera ve güvenlik ayarlarını yapabiliyorsunuz buradan. Telefona U S B kablosu aracılığıyla bağlanan yeni kumanda artık çok daha büyük bir pil kapasitesine sahip ve telefonunuza bağlandığında onu şarj etmeye başlıyor. Telefonu kumandaya takmak için kumandanın önündeki sürgülü kısmı yukarıya doğru çekiyorsunuz. Bu kısmın dibinde gizlenmiş olan kısa kabloyu telefonunuza takıyorsunuz. D J I maksimum uyumluluk için kutuya micro U S B, U S B C ve Apple Lightning uçlara sahip kablo koymuş. Peki eski kumandada o kadar bariz olan antenler nereye gitti? Antenler akıllıca bir tasarımla telefon tutacağına gizlenmiş. Tutacağın üst kısmı anten görevi görüyor. Anten demişken Mavic Air iki D J I'nin son sinyal iletim teknolojisi olan OcuSync iki sıfırı destekliyor. Bu kumandayla kullandığınızda altı kilometreye kadar bin seksen p video aktarım mümkün oluyor. Bizim ülkemizde C E standartları geçerli olduğu için maalesef maksimum menzil altı kilometreye düşürülüyor. A B D'de geçerli olan F C C standartlarında bu menzil on kilometre. Bu yeni kumanda eskisine göre daha büyük ve ağır çünkü pil kapasitesi oldukça arttırılmış. Bir diğer değişiklik de artık kumandada ekranın olmaması. Ergonomi açısından oldukça iyi diyebileceğim bir kumanda ve Xbox One kontrolcüsünde olduğu gibi rahat bir tutuşu var. Çantada yer kaplamaması için kullandığınızda thumbsticklerin başlıkları çevrilip çıkarılıyor ve kumandanın altındaki silikon ceplere sıkıştırılıyor. Bunları kaybetme ihtimalinize karşı Fly More Combo ile birlikte D J I kutuya ekstra başlıklar eklemiş.
Ve kamera özellikleri. Mavic Air ikinin sensörü Quad Bayer adında ilginç bir teknolojiyle geliyor. Aslında bu teknoloji yeni ya da devrimsel değil. Huawei P yirmi Pro gibi akıllı telefonlarda da bir süredir görmekte olduğumuz bir teknoloji. Mavic Air ikideki sensör yarım inç büyüklüğünde ve on iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Sensöre takılı yirmi sekiz milimetre odak açısına ve f iki nokta sekiz sabit diyaframa sahip bir lens bulunuyor. Bu kamera üç eksenli bir gimbal'a sabitlenmiş. Gimbal uçuş esnasında oluşabilecek titreşimleri önlemede oldukça başarılı. Drone'u katlayıp çantasına kaldırdığınızda yanında gelen gimbal koruyucuyu da takmanız gerekiyor. Quad Bayer teknolojisi sensörün her bir renkten sorumlu mozaiğini dörde bölüyor. Üreticiler bununla birlikte çözünürlüğü ve detayları arttırdığını belirtse de birazdan sonuçlara baktığımızda bunun pek doğru olduğu söylenemez. Quad Bayer teknolojisinin gücü H D R kayıtta ortaya çıkıyor. Sensördeki her renk mozaiği dört parçaya bölünüyor demiştik. Bu parçalardan bir kısmı düşük pozlamayla, bir kısmı yüksek pozlamayla çalışabiliyor. Böylelikle sahnedeki gölge ve parlak noktalardaki detaylar daha iyi korunmuş oluyor. Mavic Air ikinin en çarpıcı video özelliklerinden birisi dört K altmış p çekim yapabilmesi. Orijinal Mavic Air'da sadece otuz p görebiliyorduk. Bu anlamda çok iyi bir gelişme. Projenizde final çıktığınız altmış p olmasa bile altmış p'de çekip sonra kurgu esnasında bunu otuz p ya da yirmi dört p yaparak bir miktar akıcı slow motion etkisi elde etmek hoş bir hava katabiliyor. H D R modu bir diğer öne çıkan video özelliği. Bu modda fark eden şey normal modda çekim yaptığınızda biraz daha karanlık ya da aydınlık olan noktalardaki detayların daha iyi korunması. Ayrıca renklerde de bir miktar değişime sebep oluyor. H D R modunun bir negatif yanı maksimum otuz kare saniye çekebilmeniz. Bir başka negatif yanı da manuel video kontrollerini tamamen devre dışı bırakması. Bu modda enstantane ve I S O gibi ayarları değiştiremediğiniz gibi pozlama kilidini de aktif hale getiremiyorsunuz. Bu sebeple profesyonel kullanıcıları bir miktar üzeceğini tahmin ediyoruz bunun. Çünkü çekim yaparken bir anda bulutun gelmesi gibi sahnedeki değişiklikler sonucu kameranın pozlamayı değiştirmesi profesyonel video işlerinde görülmek istenmeyen bir sonuç. Ve şahsen benim beğendiğim bir diğer video yeniliği de bitrate'in yüz yirmi megabit'e çıkarılması. Böylece Mavic Air iki, Mavic iki Pro'dan bile daha yüksek bitrate'li video çekebiliyor. Bu da çok daha fazla ince detay ve nüans içeren sahnelerde H iki yüz altmış dört ve iki yüz altmış beş kodeklerinin sıkıştırma algoritmalarının çok agresif çalışmasının ve bloklama dediğimiz görüntü bozulmalarına sebep olmasının önüne geçiyor. Fotoğraf modlarına gelirsek burada da D J I bize birden çok seçenek sunmuş. Normal on iki megapiksellik fotoğrafların yanı sıra kırk sekiz megapiksel fotoğraf, Smart yani akıllı fotoğraf, A E B yani Auto Exposure Bracket seçeneği ve panoramik resim. Benim tecrübeme göre çoğu durumda akıllı mod size en iyi sonucu veren mod oluyor. Çünkü H D R dediğimiz farklı I S O değerlerinden birden çok resim çekip bunları kendi içinde kombine eden bir mod bu. Renkler, keskinlik ve pozlama konusunda oldukça tatmin edici sonuçlar aldım. Şimdi biraz da bu kırk sekiz megapikselin üzerinde durmak istiyorum. Sensörü daha küçük parçalara bölerek detay artırılabilir mi sorusunun cevabı maalesef hayır oluyor. Çünkü kırk sekiz megapiksel ve on iki megapiksel fotoğrafları yan yana koyup yakınlaştırıp baktığınızda kırk sekiz megapikselin size fazladan detay kazandırmadığını görüyorsunuz.
Bunu eleştirmekle birlikte kameranın on iki megapikselle gayet kaliteli ve detaylı fotoğraflar çekebildiğini söylemem gerek. O sebeple zaten pek ihtiyacınız olmuyor bunun üzerinde ekstra çözünürlük ve detay arayışına. Ve tabii ki uçuş özellikleri. Tripod modu, normal mod ve spor modu olarak üç uçuş modunda çalışıyor bu drone. Bunların değiştirdiği en önemli şey hız. Tripod modu yavaş ve sinematik çekimler yapmak istiyorsanız ve acemi bir pilotsanız tavsiye edilen mod. Normal mod bu hız limitlerini bir tık arttırıyor. Eğer yüksek irtifada uçuyorsanız ve hareket etkisini biraz daha çok vermek istiyorsanız bu mod tercih edilebilir. Çünkü tripod modunda yüksekte uçtuğunuzda drone havada asılıymış gibi bir his oluyor. Son olarak spor modunda drone saatte altmış sekiz kilometre hıza ulaşabiliyor. Uygulamanın izin verdiği maksimum irtifa beş yüz metre ve drone C E standartlarının geçerli olduğu bir ülkede çalıştığında altı kilometre video aktarım menziline sahip. Bu tabii ki siz ve araç arasında ağaç, bina gibi engeller olmadığı zaman geçerli. Civardaki kablosuz sinyal paraziti de menzili düşüren bir faktör. Bu anlamda dronelarınızda bir engel olmayan, şehirlerden uzak dağ gibi arazilerde en iyi menzili elde etmeniz olası. Hoşuma giden bir diğer güzel özellik de Air ikide kullanılan katlanabilir pervaneler orijinal Air'e göre daha sessiz çalışıyor. D J I Mavic Air ikinin maksimum uçuş süresini otuz dört dakika olarak belirtiyor. Bu süre ideal koşullar altında elde edebileceğiniz bir sonuç. Havadaki rüzgara, sizin manevra sıklığınıza ve gimbal'ı ne kadar sıklıkla oynattığınıza ve kayıt yapıp yapmadığınıza göre değişiyor. Benim elde ettiğim ortalama uçuş süresi genellikle otuz dakika oldu. Ki bu bile oldukça iyi bir süre. Rüzgar demişken şaşırtıcı şekilde Mavic Air ikinin rüzgara karşı oldukça dayanıklı olduğunu gördüm. Mavic Mini gibi küçük boyutlu dronların büyük bir sorunu olmuştur bu. Drone güçlü rüzgar algıladığı anda D J I Fly uygulaması altında bunu size sesli ve görsel uyarı şeklinde gösteriyor ve derhal irtifaya düşürmenizi tavsiye ediyor. Karadeniz kıyısında Mavic Air ikiyi uçururken esen güçlü poyraz sebebiyle bu uyarıyla karşılaşsam da rahatlıkla drone'u güvenli bir şekilde indirmeyi başardım. Rüzgar o kadar kuvvetliydi ki drone çalışmadığında pervaneleri hızlıca döndürmeye yetiyordu. Tabii ki riski en aza indirmek ve yüksek uçuş süresi elde etmek için ideal koşullar altında, yani rüzgarsız havada uçurmak en iyisi. Drone'u Fly More Combo setiyle alırsanız sekiz bin beş yüz T L gibi bir fiyatı var. Ki bu fiyata D J I size toplam üç pil, üçlü pil şarj cihazı, yedek pervaneler, üçlü N D filtre seti, yedek thumbstick başlıkları ve tüm bu parçaları taşıyabileceğiniz şık bir çanta veriyor. Bu anlamda uzak lokasyonlarda drone'u şarj etmeden uzun süre çekimler yapmayı planlıyorsanız Fly More Combo'yu edinmek daha doğru bir seçim olacaktır. Çanta gerçekten oldukça taşınabilir boyutlarda ve içinde neredeyse hiç boş yer kalmıyor. Buna rağmen düzenli ve güvenli bir yerleşime sahip. Düşmelere ve darbelere karşı çantanın dolgu malzemesi içeren kenarları var. D J I tarihinde bir ilk olarak Fly More Combo'ya üç değerde N D filtre dahil etmiş. N D on altı, N D altmış dört ve N D iki yüz elli altı. Bunlar hem fotoğraf çekerken hem de videoda oldukça kullanışlı. Videocuysanız bilirsiniz. Lensin diyaframı sabit olduğu için parlak gün ışığı altında yaptığınız video çekimlerinde pozlamayı ayarlamanızı sağlayan tek unsur enstantaneyi arttırmaktır.
Ancak kabul gören kural kaç kare saniyede çekiyorsanız enstantaneyi onun iki katı yapmaktır. Enstantaneyi çok arttırdığınızda filmlere has o motion blur etkisini kaybediyorsunuz ve görüntü çok amatörce çıkıyor. N D on altı filtreyi kullanarak sensörden gelen ışığı biraz kesip enstantaneyi düşürebiliyorsunuz. N D altmış dört ve N D iki yüz elli altı ise daha çok timelapse için düşünülmüş filtreler. Mavic Air iki toplam üç adet akıllı takip modu içeren Focus Track özelliğiyle geliyor. Bunun kullanımını oldukça basit yapmışlar. Takip etmek istediğiniz kişi ya da objenin çevresinde cep telefonu ekranınıza dokunarak bir kare çiziyorsunuz ve uygulama o objenin farkında oluyor. Daha sonra uygulamak istediğiniz takip modunu seçiyorsunuz. Bu modlar arasında Active Track, Point of Interest ve Spotlight var. Bunlarla bir kişiyi ya da objeyi hareket ederken takip edebileceğiniz gibi çevresinde istediğiniz hızda dönebiliyor ya da kamerayı bir kişi veya objeyi kilitleyip drone'u onun etrafında istediğiniz şekilde uçurabiliyorsunuz. Bu modlar elbette pek çok yaratıcı çekim tekniğine kapı aralıyor. İşin güzel yanı ise drone kişi veya objeleri takip ederken engel algılama özelliğinin de devrede olması. Engel algılama modu demişken bu özelliğin en güncel iterasyonu olan A P A S üç sıfır ile geliyor drone. Ön, arka ve alt tarafında sensörlere sahip olan drone bu sayede çevresinin üç boyutlu bir haritasını oluşturuyor ve engellere göre yönünü değiştirebiliyor. Mesela bir orman patikasında yürürken bu özellik oldukça kullanışlı. Şu an drone'un sensörleri beni algıladığında nasıl uyarı verdiğini duyabiliyorsunuz. Burada keşke dediğimiz bir nokta yanlarda da hareket sensörünün olması. Daha pahalı olan Mavic iki Pro'da yan tarafta da sensörler olması bize bu eksikliğin maliyet sebebiyle olduğunu düşündürüyor. A P A S üç sıfır modu dört K ve iki nokta yedi K çözünürlükte altmış, elli ve kırk sekiz kare saniye modlarında ve bin seksen p yüz yirmi iki yüz kırk kare saniye modlarında video kaydederken çalışmıyor. Ayrıca drone'u spor moduna aldığınızda bu mod yine devre dışı kalıyor. Drone dendiğinde bir diğer önemli konu da izinler. Mavic Air iki beş yüz gram üzeri bir drone olduğu için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün iha bir sınıfına dahil. Bu da drone'u uçurmak için kayıt ettirmeniz ve iha bir pilotluk lisansı almanız gerektiği anlamına geliyor. Bunun için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün web sitesine bakabilirsiniz. Mavic Air iki hakkında kesin söyleyebileceğimiz bir şey varsa o da Mavic iki Pro'nun yerini almaya gelmediği olabilir. Hemen her konuda Mavic iki Pro daha üstün bir drone. Kamerası büyük bir inç sensöre sahip, değişken diyaframı var ve Hasselblad'in renk biliminden faydalanıyor. Video söz konusu olduğunda Mavic iki Pro belirgin şekilde daha net ve güzel sonuçlar üretiyor. Fotoğraf konusundaysa Mavic Air iki, Mavic iki Pro'ya oldukça yaklaşmış. Mavic Air iki fiyatına göre oldukça tatmin edici özellikler sunuyor. Uçuş süresi, menzil, hafiflik, taşınabilirlik ve zengin Fly More Combo içeriği derken güzel içerikler üretmek için tam donanımlı bir araç kiti edinmiş oluyorsunuz. Ve D J I Mavic Air iki incelediğimiz bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka Technopat videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.